Hepinize merhaba. Çok merak içindesiniz. Acaba yurt sonuçları ne zaman belli olacak? Bu hafta içinde belli olur arkadaşlar ama henüz gelmediği için neden gecikmiş olabilir? Bu soruyu soruyorsunuz. Ben de sizlere mantıklı açıklamasını yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Örneğin bu odayı düşünün arkadaşlar. Bir yurt olduğunu düşünün. Geçen yıl burada 4 ranza vardı. Bu sene 6 ranza var. Bazı yurtlarda kapasite artırımına bağlı olarak ranza sayısı artırıldı arkadaşlar. Tabii sizin net şekilde o yurda yerleşmeniz için o sayının da net olması gerekiyor. Çünkü yani 1000 kişi mi, 1000 ranza mı boş, 2000 mi boş? Bunun net şekilde sisteme girilmesi gerekiyor ki siz de oraya yerleşin. Ben bu hazırlıkların devam ettiğinden dolayı, henüz netleşmediğinden dolayı biraz gecikme olduğunu düşünüyorum ama merak etmeyin arkadaşlar. Bu hafta içerisinde o yurt sonuçları açıklanacaktır. Sizler üniversiteye gideceksiniz ama yurt neden merak ediliyor? Acaba çıkmazsa arkadaşlar, çıkmazsa neler olabilir? Bunları da sizlere ben aktaracağım. Ben Balıkesir Üniversitesi KYK'da yedektim arkadaşlar. Daha sonra oraya misafir olarak gittim. Nasıl misafir olunur, nasıl kalınır? Bunları sizlere tecrübelerimi aktarmaya çalışacağım. Takipte kalırsanız sevinirim. Sizleri çok seviyorum. İnşallah gönlünüzdeki yurt vesaire olur diyorum. Görüşmek üzere.